Türkiye'de tabii 2023'te büyüme güçlü seyretti. Yani orta vadeli program hedefimiz olan %4.4'ü gerçekleştirirsek, OECD verileriyle karşılaştırırsanız küresel ortalama büyümenin 1,5 katından daha hızlı Türkiye büyüyor olacak. Dolayısıyla Türkiye göreceli olarak güçlü büyüdüğü bir yıl 2023 yılı. Tabii 2024'e baktığımız zaman az önce de özetledim ama sadece tekrar sizlerle paylaşmak için büyüme zayıf seyredecek. Yani bu ortalama beklenti bağlamında. Enflasyonda düşüş devam edecek. Daha destekleyici finansal koşullar, yani sıkı finansal koşullardan, sıkı para politikasından daha gevşek bir para politikasına doğru 2024'te evrileceğiz. Ticarette belirsizlik devam ediyor. Çünkü bir taraftan savaşlar var, bir taraftan korumacılık var, jeopolitik gerginlikler var. Emtia fiyatları da muhtemelen oynaklık arz edecek. Özetle 2024 resmi böyle.